Evet, herkese merhaba. Bu bölümde iletişimde genelde atladığımız çok kritik bir noktaya odaklanacağız. Sadece ne söylediğimiz değil, asıl önemlisi onu nasıl söylediğimiz. İşte bu sanata, belagata derinlemesine bir bakış atacağız. Hadi gelin şöyle bir soruyla başlayalım. Acaba üslubunuz, yani bir şey söyleme biçiminiz, söylediğiniz şeyin kendisinden daha önemli olabilir mi? Ne dersiniz? İşte bu soru aslında bütün konumuzun tam da merkezinde duruyor. Hani o meşhur bir laf vardır ya, her doğru her yerde söylenmez. İşte bu söz konumuzun özünü o kadar güzel anlatıyor ki, iletişimde bağlamın ne kadar hayati olduğunu gösteren, çağları aşan bir bilgelik aslında bu. Peki bu beceride nasıl ustalaşırız? İşte tam bu noktada karşımıza belagat ilmi çıkıyor. En basit tanımıyla belagat, sözü tam da yerine, zamanına ve kişisine göre söyleme sanatı demek. Güzel. Peki bu belagat dediğimiz şeyin yapısı nasıl? Aslında her şey üç tane sağlam direk üzerine kurulmuş. Bu üç ilim, ilmi meani yani anlamlar, ilmi beyan yani açıklık ve ilmi bedi yani süsleme sanatı. Her biri çok önemli ama işin temeli, yani her şeyin başladığı yer ilmi meani. O yüzden biz de bugün bütün dikkatimizi ona vereceğiz. Hazırsanız bu temel direğe, yani sözü duruma ve ana uydurma sanatı olan ilmi meaninin derinliklerine inelim bakalım. Peki neydi ilmi meani? Aslında tanımı çok basit. Cümlenizi, yapısını, içinde bulunduğunuz duruma ve konuştuğunuz kişiye göre ayarlama sanatı. Yani kısacası nerede, kime, neyi, nasıl söylemeliyim sorusunun cevabını veriyor. Gelin bunu bir örnekle somutlaştıralım. Düşünün ki karşınızda çok zeki, konuyu hemen kavrayan biri var. Ona lafı uzatmazsınız, değil mi? Kısa ve öz konuşursunuz. Buna icaz deniyor. Ama diyelim ki karşınızdaki kişinin konuyu anlaması için biraz daha zamana ihtiyacı var. O zaman ne yaparsınız? Detaylandırırsınız, uzun uzun anlatırsınız. İşte buna da itnab deniyor. Gördünüz mü? Muhataba göre uslup anında değişti. Peki, bu işin en temeline, yani cümlenin atomlarına, çekirdeğine inelim. Anlam nasıl oluşuyor? Şimdi Hüseyin desem ya da şair desem, tek başına bu kelimeler tam bir şey ifade ediyor mu? Etmiyor. Bir yargı bildirmiyor. Anlamın ortaya çıkması için bu kelimeleri birbirine bağlamamız lazım. İşte bu bağlama eylemi bizi bir sonraki kilit kavrama getiriyor. Bu kavramın adı isnad. İsnad, cümlenin motoru gibidir, adeta ateşleme sistemidir. İki kelimeyi, iki kavramı alıp birbirine bağlayarak bir hüküm, bir yargı ortaya koyma eylemidir. O anlamlı bağlantının ta kendisidir. Şu meşhur Hüseyin şairdir örneğine bakalım. Burada kimden bahsediyoruz? Hüseyin'den. O, hakkında konuştuğumuz kişi, yani müsnedün ileyh. Peki, Hüseyin hakkında ne diyoruz? Şair olduğunu söylüyoruz. Bu da ona yüklediğimiz özellik, yani müsned.
İşte bu ikisi, müsnedün ileyh ve müsned, bir cümlenin iki temel direğidir. Bunlar olmadan cümle olmaz. Harika. Yani her cümlenin bir iskeleti, bir de o iskeleti donatan detayları var. İşte bu iki kavrama şimdi daha yakından bakacağız. Umde ve kayd. Umde dediğimiz şey cümlenin çekirdeği. Hani az önce bahsettiğimiz müsned ve müsnedün ileyh var ya, işte onlar. Cümlenin olmazsa olmazları. Kayd ise bu çekirdeğe eklenen bütün detaylar. Anlamı sınırlayan, netleştiren, zenginleştiren her şey. Mesela desem ki ben öğrenciyim. Bu cümlenin çekirdeği yani umdesi tamam ama çok genel bir ifade değil mi? Hangi okul, hangi seviye hiçbir şey belli değil. Şimdi bakın ne olacak. Küçücük bir detay, yani bir kayd ekliyorum. Ben üniversitede öğrenciyim. Gördünüz mü? Bir anda ilkokul, lise ihtimallerini sildik attık. Anlam nasıl da netleşti? Hadi bir kayıt daha ekleyelim. Ben Fatih Sultan Mehmet Üniversitesi'nde öğrenciyim. İşte bu resim artık kristal kadar net. Genel bir ifadeden son derece özel bir anlama geldik. İşte detayların yani kayıtların gücü tam olarak bu. Tamam, çok güzel. Bütün bu teknik terimler, kavramlar, peki bunun bizim için, günlük hayatımız için anlamı ne? Bu eski prensipler bugün neden hala bu kadar önemli? Çünkü bu öğrendiklerimiz öyle tozlu raflarda duran akademik bilgiler değil. Hayır, tam tersi. Bu, daha iyi iletişim kurmak için her gün kullanabileceğimiz inanılmaz pratik bir alet çantası. Zaten konunun uzmanları ne diyor biliyor musunuz? Belagat, hayatın ta kendisidir. Bu kadar net. Çünkü doğru iletişim kurmayı öğrenmek, aslında iyi yaşamayı öğrenmek demek. Peki, bu bölümden cebimize ne koyalım? Birincisi, etkili konuşma bağlamla ilgilidir, kelime ezberliğiyle değil. İkincisi, her cümlenin bir çekirdeği yani umdesi ve onu özel kılan detayları yani kaydaları vardır. Üçüncüsü, bu detayları doğru kullanmak iletişimi inanılmaz etkili kılar. Ve son olarak, asıl mesele mesajınızı karşınızdakine ve duruma göre uyarlayabilmektir. O zaman gelin bu bölümü size yönelik bir soruyla, bir meydan okumayla kapatalım. Bugün birisiyle konuşurken cümlenizi daha net, daha etkili hale getirmek için ona hangi tek bir detayı, hangi kaydı ekleyebilirsiniz? Bir düşünün. Bu küçücük değişiklik iletişiminizde yepyeni bir kapı açabilir.